Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda bir yazar konuğumuz var. Bir kitap konuğumuz var. Öyle diyelim çünkü kendisi hem bir koç, icf onaylı olması da çok değerli. Hem koçluktan konuşacağız, hem danışmanlıktan konuşacağız, hem kitaptan hem yazarlıktan konuşacağız. Özge Avcu konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz Özge Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Şimdi birçok konu var aslında konuşacağımız. Özellikle kitaptan da konuşmak istiyorum ama onun öncesinde sizi buraya kadar getiren bu kariyerinizin kilometre taşlarını bir dinlemek isterim. Nasıl başladınız mesleğe? Ondan sonra da konularımıza geçelim.
Dönem dönem ayrılıyor bu soru ama hangisinden başlayalım? Son kısım mı?
İlk dönemimden, evet.
<laughs>
Çünkü genelde işte aile danışmanlığı var sizde, koçluk var.
Evet. Hı hı.
Şimdi hem koçluk hem aile danışmanlığı böyle konulara girişlerde genellikle kendiyle ilgili bir durumdan yola çıkar konuklarım.
<laughs> Yakaladınız.
Değil mi?
<laughs>
Oradan başlayalım, bir sonra kitaba geçelim.
Şöyle, icf onaylı ilişki koçluğunu bireysel ilişkilerimden kaynaklı bir adım attım. Aslında o da şöyle oldu, hani çok fazla böyle bir ilişki sorunu yaşamadım ama genelde erkeklerin mantıksal yapıları ve kadınların duygusal tarafları ilişkilerde bayağı bir sarsıntı yarattığı için bundan ben de nasibimi aldım. Tabii ki güzel geçirdiğim ilişkilerim de vardı ama sorunlu olan ilişkilerim de vardı. İnsanları gözlemledim, herkese baktım ve herkesin neye ihtiyacı olduğunu gördüm ilişkilerde. Önce kendimden başladım. Bütün herkese de şimdi yardımcı olmaya çalışıyorum.
Harika. Sonra da kitap yazmaya mı karar verdiniz?
Evet.
Ruhun ve Sen.
Evet.
Kitaptan neler bulabiliriz okursak, ne kazanırız, ne anlatıyor bu kitap bize?
Çocukluk yaşlarımdan itibaren yazarlığım vardı benim. Birkaç tane okullarda böyle şiirlerde, kompozisyonlarda birinciliğim de var. Aslında hep vardı bende onunla alakalı çocukluktan. En sonunda koçluklardan sonra, seanslarımdan sonra, kadın ve erkek danışanlarımdan sonra onlarda bir şey fark ettim. Ve hep ilişkilerinden bahsediyorlar. Bir kadın erkeğe şikayet ediyor, erkek kadını şikayet ediyor. Ben onlara şu soruyu soruyorum, diyorum ki siz kendinizi tanıyor musunuz? Aa evet ben tanıyorum, ben böyle biriyim diyorlar ama aslında hayatta kendilerini tanımıyorlar. Güçlü yanlarını, zayıf yanlarını bilmiyorlar. Hayata karşı bir duruşları yok, sorumluluk almaktan kaçıyorlar. Onlardan sonra herkesin buna ihtiyacı var dedim. Önce kişisel gelişim, sonra ilişkiler.
Peki günümüz ilişkileri, özellikle ilişki zaten hep sorunlu geçen bir süreçtir ama günümüz ilişkilerinde mesela çok ben artık insanların yalnızlığı tercih ettiğini görüyorum.
Evet.
İlişkiler çok mu yoruyor acaba insanları?
Aslında ilişkiler çok mühürlemiyor. Orada bu noktada insanların çıkarları devreye giriyor. Şu an güncel problemlerden bir tanesi de kadınların çıkar amaçlı beylere yaklaşması ve beylerin de çıkar amaçlı kadınlara yaklaşması. İşte bu noktada sorunlar yaşandığı için herkes birbirine çıkarla yaklaşıyor. Önce çıkarsız sevmeyi bilmemiz gerekiyor. Karşımızdaki insanla iletişimimiz, ona yaklaşımımız, empatimiz, bakış açımız ve mizaç anlayışımız, anlamamız, dinlememiz ve ortak yol bulmamız. Kestirip atmamamız.
Çok önemli. Empati yapmak. Yani ben kişilerde artık kimse kimseye özel alan tanımıyor gibi görüyorum.
Kesinlikle.
Etrafımdaki birçok ilişkiden. Değil mi?
Kesinlikle. O da doğru.
Özellikle hanımlar birazcık bu konularda ısrarcı, <laughs> değil mi?
Kıskançlık. <laughs>
Kıskançlık. Yani kimse kimseyi anlamak istemiyor.
Hı hı.
Ama illaki böyle her ilişki farklıdır ama illaki herkese hitap eden şeyler vardır. Mesela neler önerirsiniz?
Şöyle, bayanlara kıskançlık konusunda şunları rica ediyorum, hem öneriyorum, tavsiye ediyorum. Kadınlarda hep şey mantığı var, erkek aldatır, haberleşmezsek veya dışarı çıkarsa gibi bir mantık olduğu için kıskançlık duygularını biraz böyle kontrol etmelerini istiyorum onlardan. Çünkü karşınızdaki kişi kadın ya da erkek önemli değil, güven verdiği takdirde siz zaten ona güvenirsiniz. Aklınız onda kalmaz. Özel alanlara biraz izin vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde kadın ve erkeğin de birbirlerine karşı güven, sevgi, saygı ve sadakat varsa zaten ve iletişim varsa sağlıklı ve mutlu bir ilişki zaten yürütülüyor.
Peki kitapta var mı tavsiyeler?
Var, evet, var.
Var. Yani bir kişi kitabı okuduğu zaman daha böyle okumaktan bahsediyor ama göz gezdirmekten değil, burada da o önemli.
Evet.
Okuduğu zaman biraz hem ilişkisi için hem kendi motivasyonu için, hayatı için bir şeyler bulabilir mi?
Kesinlikle şöyle, ilişkilerde sadece bir kısmı ilişkilere dayalı. Ben öncelikle kişilerin bir evliliği düşünmeden, doğru insanı bulmadan kendilerini keşfetmelerini tavsiye ediyorum herkese. Zaten güncel problemlerden bir tanesi de doğru insanı bulamıyorum. Fakat doğru insanı buldukları zaman da kendilerini tanımadıkları için, sorumluluklarını almadıkları için karşısındaki insanlara travmalar yaşatabiliyorlar. Bundan kaynaklı kişilerin önce kendilerini tanıması gerekiyor. Her yönüyle ama maddi, manevi, bakış açısı, kendi alanları bu kitapla onları sağlayabiliyorlar. Onun dışında NLP, bilinçaltı programı ve EFT duygusal özgürlük teknikleriyle hazırlandı. Bunlar da kendilerinde olan meditasyonlarla, kişisel gelişimle, bağ koparma, enerji çekimleri, bunlarla beraber kendi ruhsal özgürlüklerini Ulaşabiliyorlar.
Ulaşabiliyorlar.
Evet.
Peki ilişkilerde bir de biraz çekinir bizim halkımız ilişkilerinden bahsederken. Mesela bununla ilgili uzaktan böyle konuşmalar, seanslar yapıyor musunuz online olarak?
Evet. Evet, tabii ki yapıyorum Zoom üzerinden onlardan.
Daha sanırım daha verimli oluyor değil mi?
Daha verimli oluyor ve bayanlar güveniyor. Zaten herhangi bir şekilde bir yerde paylaşılmıyor onlar. Gizlilik esaslı olduğu için koçluğun birinci noktası o zaten. Kim olursa olsun hiç önemli değil.
Evet.
Seanslarda gizlilik olduğu için herhangi bir paylaşım da olmuyor. Kadınlar rahat bir şekilde görüşebiliyor. Erkekler de aynı şekilde.
Sizlerin bence zaten koçluk mesleğinin büyük eksisi referans gösterememek. Çünkü genelde ben biliyorum ama tabii ki açıklayamam burada ne isimlerin koçluk ve danışmanlık aldığını biliyorum.
Evet.
Bu kötü bir şey değil artık, burada herkesin bir koçu olması, danışmanı olması gerekiyor. Hayat çünkü çok küçülttü bizi değil mi?
Kesinlikle. Orada şunu eklemek istiyorum ama icf onaylı olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü sosyal medyadan ben de işlerimi sosyal medyadan yürütüyorum. Ama şu an baktığım zaman birçok koç ve birçok danışman var. Onların belgelerinin de icf onaylı olması gerekiyor.
Sormak kötü bir şey değil, değil mi? Yeni tanışılan bir koça.
Tabii ki. Tabii ki yargılamak değil. Sonuçta bir kişiyle bir temasta bulunacaksanız ve ona çıkamadığınız sorunları anlatacaksanız kendinizle ilgili ve ilişkiye dair tabii ki bilmek hakkınız. Tabii ki.
Sorabilirler, değil mi? Yani zaten bunu göstermek istemeyen, belgemi göstermek zorunda değilim diyen biriyle de çalışmasınlar.
Tehlikeli olabilir. Evet, kesinlikle.
Evet. Çünkü sosyal medya evet çok yararlı bazı konularda ama bu tarzda konularda kimle konuştuğunuza, ne konuştuğunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra ifşalar da meşhur biliyorsunuz.
Kesinlikle. <chuckles>
O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Peki Özge Hanım, var mı eklemek istediğiniz?
Şunları eklemek istiyorum. Kadın, erkek, bireysel ilişkiler ve aile hayatına dair hiç önemli değil. Önce kendinizi tanıyın diyorum, kendinizi keşfedin diyorum. Daha sonra ilişkilerinizde de kadınlarda evlilik baskısı, geç çocuk sahibi olma, koca bulamıyorum gibi sorunlar, erkeklerde de bedensel yaklaşımlar, bunların çok çok ötesinde herkes birbirini koşulsuz sevsin istiyorum. Bunları tavsiye ediyorum. Güven, sadakat ve inanca dayalı sağlıklı ilişkiler için kesinlikle bir araya gelinmeli ki çocuklarımız da geleceğimizde çok daha yararlı ve faydalı olsun vatana, millete.
Dürüst olunması lazım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kitabınızla da çalışmalarınızla da başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten ilişkilerde güven, empati, dürüstlük çağımızın herhalde en büyük sorunlarından ve kişisel gelişim çok önemli. Önce bireysel olarak kendimizi geliştirirsek sağlıklı ilişkilerde yaşayabiliriz. İşte Özge Hanım da kendi tecrübelerini bu kitapta toplamış. Özge Hanım'a ulaşmak isterseniz biraz önce ekrandaki numaralardan, hesaplardan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, görüşmek üzere.